Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Trendyol Süper Lig maçlarında bir tane ben Ahmet Erdoğan'ım.
Aradığımız akıllı kedi tuvaletini sonunda bulduk. Petki Pro Max aradığımız tüm özellikleri taşıması ve yüksek güvenliği nedeniyle tercih ettiğimiz ürün oldu.
E, maçta oynayan kişi benim. E, değerli sayın seyirciler, ben maalesef Süper Süper Kupa maçlarını yapamadık çünkü ama bugün bugün iki Süper Kupa maçı yaptık.
Ürünün yapmasını istediğimiz işlemi bu şekilde manuel olarak seçebilir, aynı zamanda Petki uygulamasını yükleyerek kedilerinizin bilgisini girip bu şekilde uygulama üzerinden de tercih edebilir, istediğiniz dair detayları inceleyebilirsiniz.
E, final final ise Türkiye'de Araplar maçı olacak seyirli dayı sey, sayın seyirciler.
Balım tüm sabırsızlığıyla ilk olarak denemek istedi. Tuvaletini yapıyor ve şimdi de sırada bekliyor.
Decathlon'dan getiren böyle bir yirmi dokuz santimetrelik bir kupa olacak.
Şimdi bekliyor, tuvaletini yaptı ve çıktı.
Böyle top şekli olacak.
Cihaz şimdi dönerek içerideki tuvaleti temizleyecek, kumları elekten geçirecek ve kumlar ürünün yan tarafında bulunan haznede toplanacak.
Ee, ama daha top, topu kimin topuyla oyn-, oynayacağını daha karar vermedi. Alilerle birlikte biz böyle kadroyu kurarak maç yapacağız şimdi. Yani daha, daha olmadı.
Yani siz hiç eliniz değmeden tuvaleti, tuvaletini yaptı ve çıktı.
Daha finale yani. Kazanan ise üç yıldız takıyor. üç grup.
Cihaz şimdi dönerek içerideki tuvaleti temizleyecek, kumları elekten geçirecek ve kumlar ürünün yan tarafında bulunan haznede toplanacak.
Tam Türkiye'nin bizim gruplardan bir tanesi üç yıldız takıyor. Her bir tanesine. Ama tabii saat kaçta olacak maç biliyor musun?
Yani siz hiç eliniz değmeden tuvaleti temizlemiş olacaksınız.
<clears throat> Ee, onun daha kararını vermedik. Belki sekiz gibi olabilir ama daha Arapların geleceğini daha bilinmiyor.
Artık kedilerimizin tuvaleti kirli mi, temiz mi diye düşünmenize gerek yok.
O yüzden ee,
Petki Pro Max ile kedilerimiz mutlu, biz mutlu.
Aliler, Aliler de ise o Aliler gelirse eğer daha belirlenir.
Aradığımız akıl
Ama aslında Süper Kupa yapmadık. Ee, bir bak Halit'in kupalarıyla beraber kupa maçı yaptık. Sezon sezonda ise futbol kupası. Yani normal böyle futbol kupa. Bunu kazanan ise şampiyon olur işte diyelim ki. O yüzden sayın seyirciler,
Kardeşim de aldım böyle yanıma.
e, benim kanalım ismi e, Trendyol Süper Lig maçları yazın. Çıkar işte. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere, bay bay.